Komşumun ikizleri fırsat buldukça benimle beraber arılara geliyorlar.
Tamam.
Ağaç yaşken eğilir diye boşuna dememişler. Bu arılığımızdaki arılar dışarıdan aldığımız, bala çalıştırdığımız arılar. Kestane, çiçek derken bir yandan fırtına ve arı kuşları ve kovan terkleri, maalesef kovanların çoğu boşaldı. Zayıf olan 3-5 arıyı da birleştirerek kurtarmaya çalışıyoruz.
Tamam, gir onu geri. Yani fazla bir arısı kalmamış bunun zaten. Bunu hayır. Niye çeviriyorsun peteği? Onu baharda yaparsın. Yavru alanı genişletsin diye. Bir de duvara bak bakayım ne var. Bunu birleştirelim başka bir arıyla.
Ha, var mı?
Evet. Ana arıyı görebildin mi? Baktın mı? Hiç bakmadın değil mi?
Yok sanırım.
Tamam. Tamam, bunu başka bir arıyla birleştiririz.
Duvara mı yanaştırayım yine?
Şimdilik evet, sen bir yanaştır, sonra başka bir arı bulursak onunla birleştirelim. Şimdi o kovanı birleştirebileceğimiz bir aday arıyoruz. Hadi aç bakalım bunu, devam et. Bravo Hüseyin. Bak video çektiğim için fazla bağırmıyorum sana. <laughs> Bak abicim. 10 çıta olursa bu tarafını kullanırsın. 10 çıta yoksa burayı kullanmana gerek yok. Bak böyle peteği şöyle ayırdın mı alırsın eline.
Tamam.
Heh, bunda da arı yok. Getir bakayım.
Ana da yok.
Nereden biliyorsun daha? Dur bismillah.
Bak bir çevir.
Koy. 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 Al öteki çıtayı. Heh, dur bakayım. Evet bak arı yok. Ana da yok. Var, ana var da. Yani
Nerede? Burada yok. Çatıda yok.
ötekindedir. Şimdi bu iki arıyı birleştirebiliriz, tamam mı? Yoksa bunun ikisi de kıştan çıkması hiçbir işe yaramaz.
Tamam. Hangisiydi? Şu en baştaki miydi?
Artık onu işte sen belirleyecektin. Üstüne bir taş koyacaktın, bir şey yapacaktın.
En baştakiydi, evet.
Bak ana arı burada. Ha bu anayı yeni verdik. Dur lan, Ağustos'ta. Temmuz'da anasız kaldı bu. 1,5 ay anasız kaldı bu kovan, hatırladım. Tamam.
Birleştirek. Tamam, ben bir bakıyorum anaya.
Öteki kovandaki anayı bulup öldürelim, bu anaya yazık olmasın. Şimdi zayıf iki tane arıyı birleştirdik. Bunun ikizi Ali Osman maalesef gazi düştü. Analardan birini ararken anayı buldu. Heyecanla bize göstereyim derken çıtanın arasına koluyla arıları sıkıştırdı. 4 tane iğne yedi. 4 tane sokmuş. Geçmiş olsun.
Da.
Evet, körük de söndü. Şimdi.
Birkaç sene arılar iyi gitse de bu tür kayıplar illaki 3.
Bir bakalım.
4. senede yaşanabiliyor.
Bu tarafta bir şey yok.
Almanya'da da durum farklı değildi.
Bunlar hep ballı zaten.
Bilhassa bu yıl kovan terkleri çok fazla ve bana göre nedeni varroa.
Şöyle. Çubuktan gerisini ayır şöyle komple.
Kovan terkleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen öyle.
Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Ayır komple ayır. Burada bir çek. Sonra bir kuluçkaya bakalım. Dur ben bakayım. Bırak bana sen.